Herkese merhabalar, ben Moto Rhino, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz kasklar. Kaskı neye göre seçmek lazım? Bu önemli bir konu. Çünkü birçok insan bakıyorum ki hiçbir şey bilmiyor. Götünü mü koklayalım? İçine mi bakalım? Tarihine mi bakalım? Hani karpuz mu seçiyoruz, şaplatarak mı bakalım? Yani neye göre seçmemiz gerekiyor bu kaskı? Çünkü titanyum arayan böyle Iron Man falan olacak herhalde adam. Öyle şeyler istiyor ya da hiç bilmiyor, hiç bilgisi yok. Kaskı neye göre seçiyor? İşte bana ver işte bir şey. Hani bugün vardı mesela 80'lik motorum var, ver bir şeyler. Ne verelim? Bütçen ne? Ne arıyorsun bir kasktan falan? Bu soruların hepsini tek bir videoyla cevap vereceğiz. Bunu izledikten sonra kaskı neye göre almanız gerekiyor? Benim işte 80'lik motorum var, ver şuradan bir şey demek yerine ben şu özelliklerde bir kask arıyorum demeye doğru evrilecek bu iş. O yüzden başlıyoruz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Fazla bilgi göz çıkarmaz. Bu öğrenmemiz gereken konulardan bir tanesi çünkü. Ben o gıcık müşteriyim. Şimdi geldim, motor almışım. Kask almak istiyorum. Ama önemli olan motor almadan önce ekipman almak. Ama ben gitmişim önce bütün parayı motora vermişim. Şimdi de kask almak istiyorum. Ben ne alacağım? Mesela kaskın son kullanma tarihi bitti mi? Önemli mi?
Sıkça sorulan sorulardan.
Bittiği zaman bu kask küfleniyor mu? Çünkü gıcık müşteriyim ben, böyle şeyleri sorarım.
Ya aslında işin gıcıklıkla alakası yok da tabii insanlar YouTube'da bir sürü video izliyor.
<laughs>
Bu konu hakkında bir sürü video var ve çok fazla yanlış bilgi var. Ben de bunları kendim de izliyorum yani. Normal işim bu olduğu için araştırıyorum.
Aynen öyle.
Şimdi doğru olanları söyleyeceğim. Yanlışlarıyla doğrusuyla tüm detaylarını zaten videoda söyleyeceğim. İzleyiciler de artık buna bir kulak verir. İşin doğrusunu öğrensinler istiyorum. Çünkü izleyip de buraya gelip o kadar salak saçma şeyler duyuyoruz ki, o kadar çok yanlış konuşulan şeyler var ki.
Ya biz mi de beynimiz sünger gibi yanlışı daha hızlı çekiyoruz. Böyle yanlış bir bilgi dolaşıyor falan böyle. Bugün bana bir konuyu anlattı. Ben de o konuyu aslında anlatmasını da istiyorum. Tam insanların zihniyetini anlayabilmek için. Ben de burada gelip giderken insanlara tabii ki de kulak misafiri olun. Çok severim böyle şeyleri dinlemeyi. O kadar saçma sorular soruyor ki dersiniz ki gerçekten bunu soruyorlar mı? Gerçekten soruyorlar.
Ya titanyum kask var mı diye soran var ya. Ben titanyum kask istiyorum diyor.
10 kilo artık.
Ya titanyum kask mı olur?
Mesela rengin adıdır o.
Çelik dökme var.
Mesela titanyum kask diye geliyor.
<laughs> Yani
Yani ne aradığını da aslında bilmiyor. Birisi demiş ki sen git titanyum kask istiyorum de versinler demiş.
gibi gibi.
Bence.
Ya bu işin doğrusu kask alırken mesela neye dikkat etmeniz gerekiyor? Tamamen bu işler aslında bütçeyle beraber oluyor. Şimdi ne kadar bütçe ayırdığınız da önemli. Çünkü bu işin sonu yok. 3000 lira gibi ortalama güzel bir kask başlar 60.000 liraya kadar gidiyor.
Tabii canım.
Şimdi böyle satıcıya böyle sorarsanız en azından ya ben kask için 10.000 lira bütçe ayırdım. Bunun için ne alabilirim? Zaten satıcı Doğrusunu yönlendirir.
Aynen öyle. Bu fiyat skalasını alabileceğin en iyisi budur der sana.
Yani minimum olması gereken kask da polikarbon. Termoplastik kasklar var. Bunları önermiyoruz. Onlar artık kask statüsünde değil zaten. Minimum polikarbon olmalı.
O şey hani vurdun çiçek gibi ayrıldı.
Gibi gibi. Hani o meşhur videolar var ya her yerde, Reels'lerde, aynen.
Aynen. Böyle herkesin eliyle vurup ayırdı o kasklar. Böyle soğan gibi eziyorlar.
Onlar kask değil. Onlar kask değil. Minimum olması gereken polikarbon. Onların fiyatları da ortalama 3000 ile 5000 arası alacağın çoğu kask zaten polikarbon. Biraz daha bütçe olarak yukarı çıkabilirlerse mesela 10.000 15.000 bandında artık fiber kasklara da erişilebilir oluyor. Yani o fiyatlarda güzel fiber kasklar var. Öyle bir şey alırsa en azından sağlam ve uzun ömürlü kullanılan ürünler oluyor bunlar. Bir de kaskın üretim tarihi. O meşhur soru.
En çok sorulan şey.
Aynen öyle. Üretim tarihi. Adam plastik kask alıyor. Mesela polikarbon dediğimiz ürün plastiğin güçlendirilmiş versiyonu diye geçiyor.
Hı hı.
Şimdi plastiği doğaya atsak 5 yılda değil 500 yılda bile hiçbir şey olmaz.
5. Aynen öyle.
Plastik bu ya.
Abi olduğu yerde aynı şekilde duruyor.
Aynen öyle. Bu üretim tarihi dediğimiz olay fiber kasklar için geçerli.
Bu mu bozulacak?
O da bunlar böyle reçine var fiber katmanların arasında. Bir zaman sonra genleşiyor. Artık o özelliğini yitiriyor gibi bir şey oluyor. Olmadı, burayı keseriz.
Ya o da bir tamam.
Çok şey oldu. Kestik değil mi? Kestik. Bu üretim tarihi olayı fiber kasklarda var sadece. Onda da böyle 5 yıl oldu kaskı çöpe at gibisinden bir olay değil.
Hı hı.
Bunların içinde fiberin kendi içinde böyle katmanlı oluyor bunlar mesela.
Hı hı.
Çoğu ibarede 3 katmanlı fiber ya da 5 katmanlı fiber diye geçer.
Bilmediğimiz detaylardan bir tanesi mesela.
Aynen. İşte o içindeki reçin artık sertleşiyor, kuruyor. Bu da yani özelliği yitiriyor oluyor. Yani kaskı değiştirmen gerekiyor aslında.
Zaman içerisinde.
Ama 5 yıl oldu kaskı çöpe at artık bu işlevini yapmaz gibi bir düşünce yanlış.
Yani şöyle olur, 5 yıl boyunca hani tepe tepe kullanmak derse tepe tepe kullanırsın. Çünkü bunu kullanırken çarpıyorsun, vuruyorsun. Öyle bence özelliğini bir yerde yitirirse onun içindeki sünger yapısı yitiriyor onun da özelliğini.
Yani bir de artık şu...
Sen daha iyi bilirsin. İç katmanları artık yeni kask sisteminde siyahtır ve darbe aldıkça beyazlar.
Aynen.
Ben öyle biliyorum. Yanlış biliyorsam sen düzeltirsin.
Aynen doğrudur. Şu iç petleri artık bir zaman sonra 5 yıl sonra zaten aşınıyor. Artık yıpranıyor.
Aynen öyle. Taka çıkara taka çıkara.
Yani dökülüyor artık. Kaskı zaten değiştirmen gerekiyor ama yine temiz kullandıysan daha da uzun ömürlü kullanılabilir. Bu en önemli detaylardan biri.
Aynen öyle.
Yani üretim tarihine çok takılmayın. Gidip tabii ki çok eski bir kask almayın. Ama gidip de polikarbon bir kaskta da üretim tarihini sorgulamayın derim.
Aynen öyle. Ya mesela ikinci el kask da alıyorsanız hani bütçen yetmiyordur belki de ikinci elde ortalama biraz daha iyi bir şey alırım diyorsundur. O iç süngerlerini çıkar, bu petleri çıkar. O sünger yapısına bakılır böyle şeylerde. Çünkü dışarıda belki kaskın hiçbir şey olmayabilir ama çok fazla darbe aldığı için artık o darbe emicilik özelliğini zaman içerisinde yitiriyor.
İçindeki aynen.
Ve hijyenik de değil bir noktada. Yani bu
Tabi saç gram mı vardır? Vardır yani, her şey olabilir.
hani o petleri nasıl kullandı vesaire bilmiyorsunuz.
Çok kişisel bir ekipman bu.
Çünkü o yüzden biraz daha işte sıfır kask almak ve kendiniz kutuyu açmanız, sürekli kendiniz kullanmanız ve bunu paylaşmamanız sizin sağlığınız için önemli. Ve bu kaskları takarken her zaman diyoruz ki buff takın, saç dökülmesi ve kepek problemi yaşarsınız. Çünkü o ter o petlere işliyor. Onlar da çekiyor, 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 çekiyor. Bir yerden sonra artık o da sizin kafa derinize nüfus ediyor. Bu da önemli detaylardan bir tanesi.
Kimisi diyor mesela ya diyor buff kullanmasak ne olur ki diyor, iç petleri yıkanmıyor mu bu?
Mesela.
Yıkanıyor da bunu böyle ne kadar çok yıkarsan o kadar hızlı deforme oluyor. Bu sefer de kaskın aslında ömründen çalıyormuşsun gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle.
Buff almak, buff kullanmak daha mantıklı. Hem içeride bir yani rüzgar sesini, uğultusunu biraz daha azalırsın.
Her şey yaptığında yıka işte yani.
Hava dolaşımını azaltıyor. Hem de kaskın içi kirlenmez. Rahat bir kullanım sağlar ve takıp çıkarmak da daha basit. Şimdi kasklar yeni olduğu zaman giyerken bile böyle kulaklarını acıtıyor, yıpratıyor.
Şunlar kıvrılır içeride. Hiç anlamazsın, böyle olur bir çıkartırsın.
Aynen öyle.
Allah! Berbat bir acıdır o. Buff takarken en azından şunları şöyle yapıştırdığı için kaskı takar çıkartırken bunlar kıvrılmıyor. Yani kulaklarınız kıvrılmıyor.
Bir de değinmek istediğim bir konu daha var.
Onun için de güzel.
Şu en güvenlikli kilit sistemi dediğimiz Double D dediğimiz sistem.
Hı hı. Bir de böyle cırt gibi olanlar var.
Mesela YouTube'da insanlar videoları izliyor. Sonra diyor ben kesinlikle bunu istiyorum. İlla en güvenlikli kilit sistemi bu diye bunu tercih edeceğim diye bir şey yok. Bunun mesela normal mikrometrik kilit diye geçiyor bunlar.
Aynen öyle.
Bunun çelik olanları var. Onların da plastiğini bile açamazsın. Ama bunlar mesela pistte kullanılmak üzerine tasarlanan ürünler olduğu için bu bir şart.
Hı hı.
Ama şehir içi kullanımında bunları böyle kullanmak çok pratik olmuyor.
Öyle. Takıp çıkartırken sıkıntı oluyor.
İnsanlar mesela öyle bir aklına işliyor ki sanki bu olmadan kask kafandan fırlayacak. Öyle bir durum yok. Bunu da belirtmek isterim.
Onlar da zaten çok güzel kitleniyorlar da yani işte bizim algımız en güvenlisi budur.
Tabii.
Böyle diğer açılan böyle basarsın cırt diye bir ses çıkartır. Onlar daha böyle güvenli geliyor. İşte
Bahsettiğim kilit sistemi oydu. O çelik olanları bahsediyorum.
aynen öyle. Birkaç kişiden söylerler işte duyum olur. En iyisi budur ve ben böyleli olanından istiyorum derler. Aslında birazcık da işte bizim oradan buradan duyduğumuz şeyler.
Tabii bir de kask alırken böyle şekilden ziyade güvenliğe önem versinler.
Tabii.
Mesela örnek veriyorum. 10.000 lira bütçesi var kullanıcının. Sırf marka diye, şimdi markayı kötülemek gibi olmasın, belli başlı markalardan var. Mesela AGV'nin örnek vereyim. Gidip termoplastik kaskını alıyor.
Ya bana en çok gelen şey bu mesela.
Ama en boş kaskı. Gerçek bir AGV almak istiyorsa mesela 25-30 binli fiyatlara çıkması lazım.
Tabii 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 tabii.
Adam sırf marka diye gidiyor en boş kaskını alıyor. Bunu yapacağınıza daha ortalama markaların daha donanımlı, dolu dolu ürünü almalarını öneririm. Gidip 10 bin liraya alacağın AGV'den Çok büyük bir performans beklememelisin yani.
Ben şimdi kask öneriyorum. Linkler paylaşıyorum. Diyorum ki hani alabileceğiniz sektörde atıyorum 10.000 liraya diyorum bütçe ayırdım size. 10.000 lira bütçeyle şu kaskları alabilirsiniz diyorum. Bana gelen yorum hep şu. O fiyatlara AGV var ve ben neden AGV almıyorum? Neden linke o segmentteki o kaskı koymadın? Ben de diyorum ki bu fiyata alabileceğiniz maksimum performanslı kaskları ekliyorum.
Yani markaya aynen.
AGV'de alırsın. Problem değil ama sadece marka olur. Güvenlik bakımından da çok bir şey beklemezsin. Onun için hani onun yerine bir MT alabilirsin. Atıyorum HJC'nin o fiyatlara çok güzel kaskları var. Onları alabilirsiniz falan. Birazcık daha bu konularda işte bilgilenmek ve bilinçlenmek. Yani kaskın arasında neye göre seçeceksin?
Yani en azından termoplastik kask alacağına gider polikarbon bir kask alırsın. Gidip markaya, şekline, şemaline şurada bir isim taşıyacağım diye o kadar para verip boş bir ürün almak gerçekten saçmalık. Bu gün içinde yaşadığım, yani müşterilerden gördüğüm şeyler, ondan burada dile getirmek istedim.
Aynen öyle.
İnsanlar da biraz bilgilensin ya. Yani sırf görüntü için değil.
Senin anlattığın bir şey vardı. İşte kazanla kask parçalanırsa.
Evet, ben öyle şeyler de duydum.
Ya ben öyle bir şey ilk defa duydum. Ömrümde ilk defa böyle bir şey duydum.
Ya geçen bir müşteri geldi. Müşterinin söylediği bu. Kaskın parçalanması lazım dedi. Ondan sonra işte darbeyi absorbe ediyormuş galiba. Bahsettiği öyleydi. Ya benim için saçmalık. Benim için değil, böyle bir şey yok yani. Bu sallama, internetten yine Instagram'da, Reels'lerden görülen salak saçma bilgilerden biri. Hangi MotoGP yarışında kazada kaskın parçalandığını gördünüz? Böyle bir şey yok.
Aynen öyle.
Hangi kask iyi marka parçalanmıyor? Balyozla vuruyorsun, kask parçalanmıyor. O kadar. <laughs> Yani bunun içinde böyle bir rafor köpük dediğimiz özel yapım bir köpük var.
Parçalanmaması da lazım yani. <laughs>
O zaten darbeyi emiyor. Bunun özelliği o. Kaskın parçalanmasına gerek yok. O zaman biz
Parçalanmazsa falan beyniniz falan sallanır, bir şeyler olur. Aman.
neden fiber kask alın, karbon kask alın diye öneriyor.
<laughs>
O zaman git termoplastik al, zaten parçalanacak.
Yani.
Yani darbeyi absorbe edecek, sana bir şey olmayacak.
Öyle bir fikrim var. Sen parçalansın.
Saçma saçma fikirler <laughs> ya o kadar çok, işte dediğim gibi videonun en başında da bahsettim. O kadar çok bilgi kirliliği var ki çok saçma şeyler dönüyor. Önüne gelen video yapıyor. Biz de mağdur oluyoruz, <laughs> öyle söyleyeyim.
Şöyle bir şey, buraya geldim işte, yanda bir çocuğun birisi gelmişti, müşteri. Şu kask elindeki de. Göstereyim onu da. Elinde LS2'nin karbon kaskı var. Normalde LS2 dersin geçersin. Çocuğun anlattığı şuydu. Başka birini anlatıyor işte. Ben kaza yaptım. Paramparça oldu motor. Paramparça oldu motor. Üstüm başım paramparça oldu kıyafetlerim. Kaskımın üzerine bir tane çizik yok. Bahsettiği kask bu. Dersin ki LS2.
İşte markası olarak bakmayın olaya.
Ya bak mesela.
Bunun materyaline bakın. Mesela bu karbon bir kask. Gidip bunun basit modelini alırsanız tabii ki sizi yani bunun kadar korumayacak. Ya bu kaskın özelliği karbon olması.
Aynen öyle.
Yani markanın böyle nasıl diyeyim fanı olmaktansa kaskın materyaline bakın ve yedek parça bulunabilirliğine bakın. Gerçekten uygunsa, yani yedek parçası bulunabiliyorsa, uzun ömürlü kullanılabilecekse markanın hiçbir önemi yok.
Aynen öyle.
Önemli olan şu dış kabuğu materyali. Önemli olan bu.
Biz markadan çok markacıyız. Yani bir şey markası iyiyse iyidir algısı var. Ama işte uygun fiyata da alt segmente kalitesiz diyeceğimiz tarzda kask da üretiyorlar. Böyle baba işte sağlam, gerçekten motorunuz bile parçalansa kaska çizilmeyeceği tarzda da kasklar üretiyorlar. İşte bunun arasındaki seçimi ve ayrımı yapabilmek için bir şeyleri de bilmek lazım. Bunun için anlatıyoruz aslında yani.
Aynen öyle.
Bütün konu bu.
En basit örneği mesela bu kaskın fiyatı 18.000 lira. LS2'de karbon kask alıyorsunuz. Bu fiyatlarda mesela daha üst düzey bir markada, yani marka ismi olan ürünlerde fiber kaskını alıyorsun. Bunun dış kabuğu daha güçlü.
Aynen öyle.
Mesela benim en başta demek istediğim de buydu zaten. Marka değil de direkt kaskın dış kabuğuna odaklanın, ona göre yol alın.
Çünkü sokakta birisi diyecek ki 18 bin lira LS2'ye mi verdim, bunu alacağını tamam hayır, yani isim söyleyeyim, AGV alsaydın, HJC alsaydın, belki işte daha uygun Shoei alsaydın falan diyecekler, sadece şu an gözümde o geldiği için.
Tavsiyem budur.
Bunu söyleyecekler, diyeceksin ki ben orada o kritere atıyorum fiber kask, polikarbon kask gibi bir kask alacağım ama karbon aldım. Hafif ama daha güvenli bir kask aldım.
Yani şöyle bir durum var.
Sizin de cevabınız bu olacak aslında.
Ya markaya da çok takılıyorsan, ya ben o kadar para veriyorum LS2 olmasın diyorsan 40 bin lira vereceksin. Alacağım bunu takacaksın.
Yani hani babalar gibi alacaksın.
Şovunu da yapacağım. Ben Shoei takıyorum diyeceksin. Hem de karbon diyeceksin. Gelip de bunun en basit kaskını takmayacaksın.
<laughs> Bir de güvenlik pimleri vardır kaskın içine. Kaza yaptığınız anda oradan çekilir ve daha rahat çıkar.
Şunlar. Şöyle göstereyim.
Şu içlerindeki kırmızı şeyler. Bunlar işte ambulans şoförleri falan daha iyi bilirler tabii bu kaskın çıkarma yöntemini.
Şurada zaten ibaresi var.
Oradan çıkartması daha kolay oluyor. Yani böyle çıkarmaktansa o iki pimi çektikten sonra bu kasklar daha rahat çıkar. Yani arayacağınız özelliklerden bir tanesi aslında o pimlerin de olması.
Bunların hepsi profesyonel kasklarda oluyor zaten.
Allah korusun.
Artık yeni nesil EC2206 sertifikası olan kaskların hepsinde var. Bir de kask olarak bakarken de artık yeni sertifika, temin dediğim EC2206 sertifikası. Ona dikkat etsinler.
Şimdi biz diyoruz ki çene açılır kask almayın. Neden çene açılır kask almayın?
Çenesi açılan kask olmamalı. Yani neticede şu kadarcık bir çelik pim tutuyor ama yüksek hızlı kilometreli diyelim 100, 120, çok da hızlı olmayalım. <laughs> 100-120 ile giderken bile bir kazada çok büyük bir tehlike teşkil ediyor. Gidip bir de müşteriler düşük bütçeli baktığı zaman işler biraz daha böyle tehlikeli halde oluyor.
Daha da böyle orada oynuyorlar artık. Hani güvenliğiyle oynuyor, başka bir şeyle oynuyor.
Aynen öyle. Alacaksanız illa çene açılır. Üst düzey markalarda alsınlar. En azından Ar-Ge'leri olan ürünler.
Mesela Shoei.
Adamların bir bildikleri var, bir şeyler yapmış ama gidip de alacaksın.
Bunun testini mestini yapmış yani. Demiş ki çünkü ilk kaza anında ilk darbeyi çenenizden alırsınız. O yüzden deriz ki çene açılır kask almayın.
Hadi alıyorsun, en iyisini al. Bunu da almıyorsak çenesiz kask almayın. Ben diyor içine bunalıyorum, ben sıkılıyorum, ben gözlük takıyorum. Gözlük için yani tasarlanmış kasklar var. Sürekli gözlük kullanıyorsanız onların işte kanalları ayrılmış. Bunun için tasarlanmış, arkamda da var. Biraz daha işte böyle gözlük için fiti yüksek, geniş kasklar var mesela. Onları tercih edersin. Ama çene açılır kask istiyorsan mesela Shoei'nin var, şu an karşımda görüyorum. Gerçekten güvenlikli. Bunun testini yapmış, üzerine argesini yapmış, denemiş üzerinde bir şeyler.
Yani çalışılmış bir ürün.
Öyle.
Ama yine de dünya genelinde bu bilinen bir şeydir.
En güzeli full face almak tabii ki de.
En güvenli olanı bu. Ya benim motorum scooter yok, benim motorum işte GS. Ben rahat olayım, çene açılır olsun olayı yok.
Benim motorum zaten güvenli.
Maalesef ki bunu kullanacaksın.
Ben çok çok yüksek hızlara çıkmıyorum falan diyorlar. Bir gün şey oldu işte, hastanenin yanından gidiyoruz yolda. Taksici çıktı. Önümüzdeki kurye de komple bak şu çeneden kaldırıma böyle yapıştı ama o kadar süratli ve hızlıydı ki ağzından burnundan böyle şakır şakır kan akıyor. Neden? Sebebi niye biliyor musun? İşte bu çene açılır kask. Çenesi yukarıda. Yola çıktığınız anda bunu tamamen kapatmanız gerekiyor. Kapatmamış ve ilk darbeyi çenesinden almış. Hani paramparçaydı o an çenesi. Bu anları kimse yaşasın istemiyoruz biz. Bunlar kötü tecrübeler. Bu kötü tecrübeleri görmeniz bile bir noktada yetiyor.
Tabii.
O yüzden önemli aslında.
Ama işte bilmeyen kişiler tarafınca mesela adam motora yeni başlıyor. Ya olabileceklerden haberi yok. Çünkü bir tecrübesi ya da görmüşlüğü olmadığı için ya çene açılır olsun, rahat olsun.
Rahat olsun. Efil efil gideyim.
Zaten yüksek hız yapmıyorum da. Yani doğru olan bu değil.
Yüksekliği yüksekliği yok.
Maalesef ki bu yani.
Yani en fazla bakarsanız verilere en çok kazanın gerçekleştiği hız limiti 20 kilometre, 50 kilometre ve maksimum 60 kilometre. Yani evinizin en yakınında, en güvendiğiniz yollarda ve en düşük hızlarda gerçekleşiyor kazalar. Ve bunlarda da işte sizi koruyan, polisten değil, kazadan koruyan iyi kasktır.
Yani kasta fiyatta da kaçmayın.
Bizim Türk algımız şey,
Bütçeniz ne kadar varsa, ne kadar zorlayabiliyorsanız o kadar iyisini alın. Çünkü bu kafanız.
abla, bana böyle yorum geliyor. Abla, bak abla değil, abla.
<laughs>
Ben polisten şey olmasın diye ceza yemeyeyim diye takıyorum. Sen ne diyorsun? Bak 3000 liraya, 3000 4000 liraya kask öneriyorsun. Abla o fiyat ne öyle? Sen tok açın halinden anlamazmış.
O zaman binme. Binme yani, <laughs> motora binme.
Abi ne yani? Ben diyor ki o kaskını aldığım paraya diyor motor aldım.
Böyle bir bakış açısı dediğim gibi binme yani.
<laughs> Yani çok değişik.
Bunu da alamıyorsan ya kafanın hiçbir önemi yoksa o motora binme.
Algımız çok acı. Yani. Hani bu bittikten sonra şunu geriye getiremiyorsun.
Bu.
Hani kolun kırılır, alçalırlar da bunun geriye gelme ihtimali yok kafanın.
Giden gelmiyor. <laughs>
Evet, bu gitti mi gelmiyor.
Onun dışında da bahsedeceğimiz çok bir şey kalmadı. Bir de kask ağırlığı var. Son olarak bundan bahsedeyim.
Aynen.
Nasıl diyeyim, hızlarda ağır kasklar biraz daha böyle kafanızda tutmanız zorlaşıyor. Uzun yolculuklarda boynunuz ağrıyor. O yüzden olabildiğince hafif kask bakmaya çalışın.
Aynen öyle.
Onun dışında da kaskla dikkat edeceğiniz pek de bir şey kalmıyor zaten. Bu bilgiler gayet yeterli, yönlendirici olur diye düşünüyorum. Umarım izleyenlere de böyle bir yol gösterir, bilgilendirmiş oluruz.
Umarım. Aynen. Yani kask alırken en azından ortalama nelere bakmanız gerekiyor, hangi kriterlerden geçirmeniz gerekiyor bilirsiniz.
Şunu bırakayım ben. <laughs>
Bundan sonrası ki birazcık tarz meselesi. Scooter biniyorsundur, daha yuvarlak kask istersin. Racing, süper sport tarzı motorlar biniyorsunuzdur. Biraz daha sivri gelen kasklar istersiniz. Enduro kullanıyorsanız biraz daha işte daha çeneli kasklar istersiniz. Bunlar artık bundan sonrası sizin tercihinize kalmış. İşte rengiydi, şekliydi, şemaliydi falan. Ama önemli olan tabii ki de materyali ve o fiyata alabileceğiniz en iyisi.
Bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz tekrardan.
<laughs> Ben de teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda hangisi olsun?
Yorumlarda belirsinler en azından ne merak ediyor insanlar ya da bizim cevaplamadığımız ama kafasına takılan bir şeyler varsa ya hepsini de böyle detaylı anlatalım ki insanlar bilinçlensin. Şimdi biz üstten anlatıyoruz yol göstermek adına ama insanların aklına takılan farklı sorular da vardır. Buna eminim.
Tabii ki de. Yani kimin ne bilip bilmediğini de bir yerde kestiremiyoruz.
Onun için
Biz ortalamasını söylüyoruz mesela. Ama çok alakasız bir konuyu diyor ki ben bunu merak ediyorum diyor mesela. Bunlar da önemli konular.
yorumlarda buluşalım işte. Siz yazın, ben okuyorum zaten. Bir sonraki videoda artık onlar da böyle farklı bir konu olur. Arada yine de cevaplarız onları.
Aynen öyle.
Yaparız bir şeyler. <laughs>
Şimdilik bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları atlıyorsunuz, sakın yapmayın.
Like'layın.
33 ona mesaj atabilirsiniz. Görkem yazın, 33 ona yazın.
<laughs>